Gaziantep'te husumetli iki aile arasında çıkan silahlı kavgada üç kişi ölürken biri ağır iki kişi de yaralandı. Olay Şehitkamil ilçesi Şirinevler Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre daha önceden husumetli olan iki aile arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Kavga sırasında iki grup da birbirlerine tabancalarla ateş etti. Kavga sonrası çevredeki vatandaşların yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne ihbarda bulunması üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yaşanan silahlı kavga sonucunda kurşunların hedefi olan Uğur Çeliktop, Yılmaz Kıranşal ve Kenan Kıranşal olay yerinde hayatını kaybederken Nigar Kıranşal'la Leyla Çeliktop ise yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan Nigar Kıranşal'ın durumunun da kritik olduğu öğrenildi. Katliam gibi kavgada hayatını kaybeden Uğur Çeliktop, Yılmaz Kıranşal ve Kenan Kıranşal'ın cansız bedenleri olay yerinde tamamlanan incelemenin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cenazelerin sabah saatlerinde yapılacak otopsinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edileceği öğrenildi. Öte yandan üç kişinin ölümü, iki kişinin de yaralanmasıyla sonuçlanan silahlı kavganın ardından kaçan katil zanlılarını yakalamak için Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerince geniş çaplı çalışma başlatıldığı öğrenildi.